Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltı sofralarınıza çok yakışacağını düşündüğüm yumuşacık poğaçalar videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken bir keyif alarak izlersiniz. Poğaçamın hamuru için 1 su bardağı ılık sütümü yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket instant kuru maya ekliyorum ve birazcık karıştırdıktan sonra aktifleşmesi için bu şekilde bekletiyorum birazcık. Evet, şimdi içerisine yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Bir tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını da üzeri için kullanacağım. Evet, 3 su bardağı un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve hamurumu şimdi güzelce yoğuruyorum. Evet, burayı kesmeden hızlı bir şekilde göstermek istedim hamurumun toplanış şeklini. Gördüğünüz gibi un ölçüsü tam geldi ve gayet güzel bir şekilde toparlandı hamurum. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım. Ilık bir ortamda mayalanması için bekleteceğim hamurumu. Evet, hamurum gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve hamurumun içerisindeki havayı çıkarmak için birazcık bu şekilde yoğuruyorum. Daha sonradan da hamurumu bezelere ayıracağım. Ben bugün boş poğaça yapacağım. İsterseniz bu poğaçayı peynirli olarak da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde şimdi hamurumu 12 tane bezeye ayırıyorum ben. Evet, bezelerimin bu şekilde avcumun içerisinde güzelce toparlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Şimdi bütün bezelerimi aynı şekilde hazırlayacağım ben. Evet, bütün poğaçalarımı hazırladım. Şimdi üzerini kapatacağım. Oda ısısında mayalanması için bekleteceğim. Evet, poğaçalarımı gördüğünüz gibi yarım saat oda ısısında beklettim. İki misli kabardılar. Şimdi üzerine demin ayırmış olduğum yumurta sarısını bu şekilde çırpıyorum ve poğaçalarımın üzerine süreceğim şimdi. Yumurta sürmüş olduğum poğaçalarımın üzerine çatalla bu şekilde izler yapıyorum. Evet, şimdi poğaçalarımı 180 dereceli fırında pişirmeye götüreceğim. Evet, şimdi pişirmeye götürüyorum poğaçalarımı.
Evet, poğaçalarım üzeri kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi soğuduktan sonra servis tabağına alacağım. Evet, poğaçalarım gayet güzel bir şekilde soğudular. Şimdi servis sepetime alıyorum ben. Yumuşacık, çok güzel bir poğaça oldu. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Şimdi sizlere içinde göstermek istiyorum ben. Şu şekilde bakın, yumuşacık oldu. Evet. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.